A B D'nin Minneapolis kentinde polis şiddeti sonucu siyahi George Floydun hayatını kaybetmesini protesto eden göstericiler bir kez daha polisle karşı karşıya geldi. Dün gerçekleşen olayda, New York Polis Teşkilatı'na bağlı iki polis aracı, Brooklyn barikatları aşmaya çalışan protestocuların üzerine sürüldü. Videoda, protestoculardan bazılarının yere düştüğü görüldü. Floydun nefes alamıyorum feryadı, polis şiddetini gündeme taşıdı. kırk altı yaşındaki George Floyd, salı günü dolandırıcılık şüphesiyle Minneapolis'te polisler tarafından gözaltına alınırken, bir polisin uzun süre ensesine diziyle basması nedeniyle dakikalarca nefes alamıyorum diye yalvarmıştı. Floydun, olay yerine gelen acil sağlık ekipleri tarafından kaldırıldığı hastanede hayatını kaybettiği belirtilirken, yoldan geçen vatandaşların cep telefonlarıyla kaydettiği görüntüler sosyal medyada büyük tepki toplamıştı. Görüntüler, ülkede siyahilere yönelik polis şiddeti tartışmalarını tekrar alevlendirmiş ve Minneapolis başta olmak üzere birçok şehirde protestolara yol açmıştı. Eyalette acil durum ilan eden Vali Tim Walz, bölgede polise yardımcı olmaları ve durumu kontrol altına almaları için ulusal muhafızları görevlendirdiğini açıklamıştı.